Arkada da biri selektör yapıp yapıp duruyor. Ben bu arabayı satacağım. Bu arabayı ben nerede satabilirim? Yer var mı? Az bir durur musun? Ha, şurada yer var. Bu araba galiba seviliyor ya. Yaz 30. Doğru mu yazdık? Galiba doğru yazdık. 30 milyon çok mu lan bu araba? <laughs> Oyun bilgisi sıfır. Bu kim? Ronincin. O sen kimsin? 26 bize mi dedi acaba? 27. 27 milyon ama hangi arabaya diyorlar? Benden başka kimse yok. Ben isim koymam lazım ya. İsim de biraz şey olur. 29 milyon. Yani başka bu kadar pahalı araba satan kim? Ben. Dur yürüyebilirsem. Şöyle hadi 30'dan da düşürelim ya. Belki bize diyorlardır. Heh. Yeter. Çık. Alacaksan vereyim. Bak coin'i ha jant. Jantı değerli. <laughs> Niye almıyorlar ya? Yazıyor mu acaba? Bu da yazmıyor. Olmaz kanka, 19 çok, ne yap? Yani 19 az. 24. 24 oğlum hemen de düşmüyor o kadar. 25. 23. Kanka alıyorsan al. 23'te yani iyi düştük yani. 30'dan düştük. 7 milyon ne demek? Satayım mı? Alacaksın mı? Kandırmadı. Helal lan sana, kandırmadı. Oğlum 20 milyonumuz oldu ya.